Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Haberimizi izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Paşinyan'dan Azerbaycanlı kardeşlerimize sürpriz teklif. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la olan sınırdaki güçlerini çekmeye hazır olduklarını, Bakü'nün de aynı adımı atmasını beklediklerini ifade etti. Agit Minsk grubunun sınırındaki durumun istikrara kavuşturulması için birliklerin çekilmesi, sınırların barışçıl yolla belirlenmesi, müzakerelerine başlanması çağrısının ardından konuşan Paşinyan, bu açıklamaları olumlu değerlendirdiğini söyledi. Paşinyan, herhangi bir zamanda askerlerimizi geri çekmeye başlamaya hazırız. Minsk grubu arabuluculuklarının Azerbaycan'la anlaşmaya varmasını ve aynı zamanda Sotk'tan Hoznavar'a kadar olan bölgedeki birliklerin çekilmesini bekliyoruz ifadelerini kullandı. Paşinyan ayrıca Agit Minsk grubu himayesinde Azerbaycan'la olan sınırların belirlenmesi ve Karabağ'da çözüme yönelik müzakerelere başlamaya hazır olduklarını söyledi. Agit Minsk grubu eş başkanları dün Cenevre'de görüşmelerinin neticesinde Bakü ve Erivan'a durumun istikrara kavuşturulması yönünde adımların atılması, sınırların belirlenmesi için müzakerelere başlanması ve tüm savaş esirlerinin serbest bırakılması çağrısı yaptı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde paylaşılan ortak açıklamada Ermenistan-Azerbaycan sınırında yaşananların endişe verici olduğu, sınırdaki tartışmaların çözümü için güç kullanımının kabul edilemez olduğu belirtildi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir dahaki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.